Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dedem.
Ay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, mesneviye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Biadedi zerrati kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Remz, insanı dalaletlere sürükleyen cihetlerden biri de şudur ki, İsmi zahir ile ismi batının hükümleri ayrı ayrı oluyor. Bunları birbirine karıştırıp mercilerini kaybetmek mahsurludur. Kezalik, kudretin levazımı ile hikmetin levazımı bir değildir. Birisine ait levazımatı ötekisinden talep etmek hatadır. Ve keza daire-i esbabın iktizası ile daire-i itikat ve tevhidin iktizası bir değildir. Onu bundan istememeli. Ve keza kudretin taallukatı ayrı, vücudun cilveleri veya sair sıfatların tecelliyatı ayrıdır. Biri birine iltibas edilmemeli. Mesela dünyada vücudun tedricidir. Berzahı aynelerde ani ve defidir. Çünkü icat ile tecelli arasında fark vardır.
İnsanı dalaletlere sürükleyen cihetlerden birini açıklar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim. İnsanı dalaletlere sürükleyen cihetlerden biri şudur. İsmi zahir ile ismi batının hükümleri ayrı ayrı oluyor. Bunları birbirine karıştırıp mercilerini kaybetmek mahsurludur, diyor Üstad Hazretleri. Dalalet fikrin yanlış yola sapması demektir. Bu manasıyla bütün yanlış düşünceler dalalet kavramı içinde düşünülür. Bu derste insanı yanlış düşünceye götüren çok önemli bir sebep anlatılıyor. O da ismi zahir ile ismi batının hükümlerini birbirine karıştırmaktır. Bismillahirrahmanirrahim. Huvel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batinu ve huve bi kulli şeyin alim. Sadakallahu azim. Evvel, ahir, zahir ve batın isimleri Kur'an'da birlikte zikrediliyor. Yiğitlerim, evvel ismi Allah'ın varlığının ezeli olduğunu, ahir ismi ise ebedi olduğunu ders verirler. Zahir ismi onun varlığının her şeyden daha açık ve aşikar olduğu, batın ismi ise kutsi zatının ve mahiyetinin idrak edilmeyeceğidir. Nurlarda bu dört ismin bir ağaçta da cilvelerini gösterdiğine dikkat çekilir.
Buna göre ağacın çekirdeği evvel isminden, meyvesi ahir isminden, gördüğümüz dış yüzü zahir isminden, içinde işleyen manevi tezgah ise batın isminden haber vermektedir.
Bu konuyu biraz daha açar mısın Gül dedem?
Hay hay yiğidim. İnsanoğlu henüz ağacın içinde çalışan manevi tezgahın ne olduğunu tam olarak bilmiş değil yiğidim. Yine beden hanesinin misafiri ve beden ülkesinin hakimi olan kendi ruhunun da mahiyetini bilmiyor. Bu mahlukların nihayetini bilmeyen akıl, bu mahlukların mahiyetini bilmeyen akıl, elbette bütün mahlukatın yaratıcısı olan Allah'ın Celle Celaluhu kutsi zatını ve mahiyetini bilemeyecektir. Bilmeye kalkışırsa dalalete düşer. Zahir isminin hükmü Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarını tecelli ettirmekle her şeyde kendini göstermesi, her şeyle bilinmesidir. Batın isminin hükmü aklın onun zatını, mahiyetini anlamaktan acizliğidir. Yine nur külliyatında kandaki küreyvat, kalpteki hatırat ondan gizlenemez denilerek Allah'ın batınların batınını bildiği nazara verilmek de zahir isminin de tesettürü istediği çok güzel şekilde işlenmektedir. Allah'ın zahir ismi var. Cenab-ı Hakk'ın varlığı her şeyden aşikar demek. Mevcudat kendilerinden ziyade halıklarını gösteriyorlar. Yani bütün varlıklar kendilerinden ziyade halıklarını gösteriyor. Bu ismi zahir oluyor. İsmi zahir varlığı her şeyden aşikar, ismi batın mahiyeti hiçbir şeyle bilinmez.
Kudretin levazımı ile hikmetin levazımı bir değildir cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim benim. Bu dünya hikmet dünyasıdır yiğidim. Ahiret ise kudret dünyasıdır. Dünyada çok şey kademeli olarak zaman içinde ve ilahi bir terbiyeden geçerek yaratılır. Cenab-ı Hak sonsuz kudretiyle her şeyi son haliyle bir anda yaratabilirdi. Mesela kainatı bir anda yaratır, altı devreden geçirmezdi. Sonsuz kudretiyle bütün bunları yapabilirdi. Ama hikmetinin gereği buna müsaade etmedi. Bu dünyada hikmet hakim olduğu içindir ki çekirdekler birden ağaç olmuyor. Yumurtalar birden kuş olup uçmuyor. Nütfeler bir anda insan olmuyorlar.
Cenab-ı Hakk'ın hikmeti böyle gerektiriyor. Bunun elbette bilemeyeceğimiz hikmetleri vardır. Ancak göz ile görünen bir hikmeti şu olması gerektir. Her şey bir anda yaratılsaydı Allah'ın birçok ismi tecelli etmeyecek ve birçok mahlukat yaratılmayacaktı. Mesela Hafiz ismine mazhar olan çekirdekler alemi hiç olmayacaktı. O çekirdeklerin açılmasıyla tecelli eden Fettah ismi de tecellisiz kalacaktı. Her şey son haliyle bir anda yaratılsaydı sadece koyunları görecektik, kuzular olmayacaktı.
Bu konu hakkında biraz daha bilgi verebilir misin Gül dedem?
Hay hay yiğidim. İslamiyet tevhid dinidir. İslam'dan önce insanlık aleminde şirk hakimdi. Herkes bir şeye Allah'a ortak koşuyordu. Kimi putlara, kimi güneşe, kimi ineğe, kimi yıldızlara, kimi zamana tapıyor, kimileri teslise inanıyordu. Kur'an-ı Kerim ve onun tebliğ edicisi olan Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam insanlık alemine tevhid dersini en güzel ve mükemmel şekilde verdi. Tevhidin iktizası demek, öncelikle Allah'ın zatını bir bilmektir. Varlığı vacip, ezeli ve ebedi, mekandan ve zamandan münezzeh, ondan başka varlık yoktur. Buna tevhid-i zat deniliyor. Allah'ın bütün sıfatları sonsuzdur. Yani ne kadar icraat yapılsa, bir anda böyle binlerce alem de yaratılsa, onun sıfatlarında hiçbir azalma düşünülemez. Ve yine Allah'ın bütün sıfatları mutlaktır. Yani başka hiçbir kudret, hiçbir irade o sıfatların icraatını engelleyemez, kayıtlayamaz. Onun sıfatlarına böylece inanmaya da tevhid-i sıfat deniliyor. Cenab-ı Hak bu sonsuz ve mutlak sıfatlarıyla birbirinden farklı sonsuz işler icra eder. Bunların tamamını yapan O'dur. Bu işleri görmesinde hiçbir yardımcıya, hiçbir ortağa ihtiyacı yoktur. Buna da tevhid-i ef'al deniliyor. Bu hikmet dünyasında çoğu şeylerin yaratılışı belli sebeplere bağlanmış. Meyve istiyorsak meyve ağacı dikeceğiz. Yumurta için tavuk besleyeceğiz. Daire-i esbabın iktizası ifadesi bu manayı ders vermektedir. Daire-i tevhid, her şey Allah'ın tasarrufunda. Kimsenin tesiri yok. Tevhid o. Güneşi de Allah yaratıyor, ondaki ziyayı da Allah yaratıyor.
Ağaçta meyveyi yarattığı gibi güneşte ziyayı yaratıyor. Deniz balığı yapmıyor, denizde balık yaratıyor Allah Celle Celaluhu. Tevhid budur yiğitlerim. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.